Evet arkadaşlar, abone olmayı, yorum yapmayı, güncel fiyatları çekmeye başlıyorum. Arabaları tanıtıyoruz. İşte görüyorsunuz iki bin on yedi Golf'ümüzü tanıtıyoruz. bir altı dizel otomatik. üç dört parça boyası var. Görüyorsunuz. Güncel fiyatları çekiyoruz arkadaşlar. Bu yağmurlu havada sizler için biz de çekmeye devam ediyoruz. iPhone on dördümüzle çekiyoruz. Görüyorsunuz iki bin on beş model Passat bir altı dizel otomatik aracımız Yiğithan Oto'daymış. Fiyatını görüyorsunuz. Bizden gelenlere bir milyon yaparlar. İşte iki bin on yedi aracımız Opel Astra bir altı dizel. Ondan sonra güzel otomatik. Bizden gelenlere indirim yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu arada evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Güncel pazardan görüyorsunuz. Neden bile yok pazarda. Likelamayı, abone unutmayı. Bay bay arkadaşlar. Yiğithan Oto'nun kredi oranları da varmış. Çıkmayanlara denetle araba da veriyormuş. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz. Bay bay.